Merhaba, akıllı bilekliklerle ilgili aldığımız çok fazla sorulardan birisi de müzik bölümünün nasıl kullanıldığı. Müzik bölümünü telefonunuzdaki çalan müziği değiştirmek, durdurmak e, için kullanabilirsiniz. Bununla ilgili hemen örnek olarak size göstereceğim. Telefonum e, akıllı bilekliğimle bağlantısı Fit Pro uygulaması üzerinden gerçekleştirildi. Telefonumda çalan bir müzik var. Akıllı bilekliğimde şimdi müzik bölümüne geliyorum. Müzik bölümüne geldiğimde basılı tuttuğumda navigasyon bölümüne bakın e, dört farklı navigasyon e, işareti var. Bunlar arasında yine bu tuşa basarak, navigasyon tuşuna basarak geçiş yapıyorum. Hangisinin aktif olduğu kırmızı olarak görülüyor. Şimdi ben telefonumdaki müziği durdurmak istiyorsam bakın pause bölümü aktif oldu. Bastım. Telefonumdaki müzik durdu. Tekrar bastım, başladı. Bir daha bastım, durdurdum. Bakın bir kere daha basıyorum. İleri geri yapmak için şu kırmızı olan navigasyonun diğerine gelmesi lazım. Diğer şarkıya geçiş için bakın bu alana geçirdim. Kırmızı oldu, aktif oldu tuş. Ne yapacağım? Tekrar o bölümde basılı tuttum. Bakın diğer şarkıya geçti. Müzik bölümünü bu şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi telefonunuzdaki müzikler arasında geçiş yapmak için, pauslamak için akıllı bilekliğinizi bu şekilde yönetebilirsiniz.